Şimdi o zaman size enteresan birkaç tane örnek göstereyim. Birkaç şirket örneği vereyim hatta. Çok önemli. Bakın çok güzel bir söz var burada. O söze özü şu. Bu bildiğimiz lambayı kim bulmuş biliyor musun? Ampulü daha doğrusu. Ampulü kim bulmuştu? Edison. Harika. Edison ampulün içindeki o hani böyle cıcıcı yapan şey var ya, onu bulana kadar kaç bin tane deneyim yaptığını biliyor musunuz? 3000 tane. 3000 birincide bulabilmiş adam. 3000'incide bıraksaydı bulamayacaktı. Ne kadar enteresan. Belki şu anda seviniyor olabilirdik. Yani bayağı elektrik parası geldiği için belki de iyi olabilirdi. Tam bilemiyorum orasını. Şimdi bakın bir Canon diye bir firma var. Benim de çalışmış olduğum bir şirket. Çok önemli şirketlerden bir tanesi. Şimdi çok değişik bir yaklaşım tarzı olduğu için size anlatmak istiyorum bu örneği. Neden? 70'li yıllarda hatta 80'lerin sonuna kadar neredeyse Amerikan şirketleri büro makineleri konusunda bir numara. Fakat hep bunların böyle kocaman ürünleri var. Büyük ürünleri var. Ve Japon şirketi diyor ki Canon, benim diyor o firmaların ilgilenmediği ve bakmadığı bir pazarı bulabilirsem ben buradan daha fazla ekmek alabilirim. Yani şu mesajı veriyor arkadaşlar. Yine pazarlamada çok önemli konulardan bir tanesi. Bir pazarda bir firma %70-80'ine sahipse o pazarın, sizin eğer ürününüz muhteşem değişik bir şey değilse sakın girmeyin. Sakın girmeyin çünkü o pazardan başarılı olmanız mümkün değil. Bakın bunun örnekleri var. Yani çok fazla Türkiye'de örnekleri var. Mesela Cola Mola örnekleri falan var değil mi? Coca-Cola'ya rakip çıkmak çok zor mesela şu anda değil mi? Mesela Pepsi'ye falan mesela. Pazarı biraz ciddi biçimde almış vaziyetteler. Ne kadar uğraşsak bile bir yerde kalabiliyoruz. Ha, benim demek o zaman ne yapmam lazım? Oraya farklı bir ürün çıkartmadığım sürece girmemem lazım. Demişler ki bunlar bunun üzerine Canon. Ha, o zaman peki büyük makineye girmeyelim. Büyük müşterilere de girmeyelim. Biz küçük müşterilere, küçük KOBİ'lere küçük makineler çıkartalım. Onların alım gücüne de uygun olsun ve yürüsün. Fakat enteresan bir şey olmuş tabii. Küçük şirketler ve KOBİ'ler büyük şirketlerden belki 10-20 kat daha fazla ürün alıyorlar. Çünkü topladığınız zaman daha büyük kuruluşlar. Bir anda dünya pazarını 4 yılda Canon almış. Pazar payında lider oluyor. Tabii ondan sonra ne oluyor? Pazar payını aldığı için küçük makinalarla bir üst segment, bir üst segment, bir üst segment derken halbuki orada bulunan büyük rakipleriyle birkaç yıl içerisinde aynı seviyeye gelmiş vaziyetteler. Ve aynı biçimde büyük firmaların da yapmış olduğu en büyük hata nedir o? Rakibini küçük görür. Ya bırak işte onu, o küçük şirketler ilgileniyor. Onun bir önemi yok filan derler mesela. Diyorlar ki ama biraz büyüyorlar ama daha fazla büyüyemezler. En büyük hatadır. Rakibinizi kesinlikle küçük görmeyin. O yüzden mesela bazı teknoloji şirketleri bunu fark etti. Hatırlarsanız 90'lı yıllardan sonuna doğru birçok böyle 18 yaşında 20 yaşında çocuklar internet üzerinden birçok şirketler geliştirdiler.
Ve o sektörün büyük babaları bunu fark etti. Dedi ki biz de buradan geliyoruz, başımıza sıkıntı yaratabilir. Ve çoğunu satın aldılar. Mesela Almanya'da bir tane şirket var. Yahoo mesela şu anda, değil mi? Yahoo mesela inanılmaz derecede oradan çıktı. Google mesela direkt oradan çıktı. Yani çok kısa bir zaman içerisinde inanılmaz derecede büyüdüler. Yani Google şu anda tamamıyla esasında pazarı neredeyse tamamıyla almış vaziyette. İyi ki de varlar. Yoksa gerçekten bence internet bu kadar hızlı gelişemezdi. Bir şey fark edebiliyor muyuz? Demek ki pazarlama çok enteresan bir yaklaşım. Benim bunu yapabilmem için arkadaşlar bir şey daha önemli yalnız. Pazarlama işine gönül vermeniz için çok okuyan ve araştıran bir kişi olmanız lazım. Yani şirketinizde bu işe gönül veren arkadaşlarınız varsa birinci olaraktan bakmanız gereken o. CV'lerine bakmanız gereken kişilerde okuması ve araştırması. Okuyan, araştıran, gezen kişilerin icat bulması ve pazarlama yapması mümkün. Ama ben normal biçimde çalışıyorum. Çıkıyorum evden, işten gidiyorum işte. Evde o acayip televizyon programlarını seyrediyorum. Ben ama çok iyi yaratıcı olacağım. Mümkün değil. Yaratıcılık yapabilmemiz için bir tane daha konu var arkadaşlar. Son derece önemli. Bütün yapılan olayları gözlemleme diyoruz biz buna. Mesela size onunla ilgili bir tane örnek göstereyim. Çok güzel bir örnek o. Bence yaratıcılık konusunda çok önemli konulardan bir tanesi bir örnek. Bunu hızlı geçiyorum. Evet, bu örnek. Bakın çok enteresan. 1899 yılında Carl demiş ki, kaç yıl önce, 100 yıl önce, icat edilecek her şey icat edilmiştir demiş. Ne kadar enteresan. Şimdi çok enteresan, 1967 yılında Henkel'de çalışan bir ürün müdürü uçakta yanındaki bayanın ruj sürüsünü seyrediyor. Nasıl ruj sürüyor? Hatta bayan diyor ki ne bakıyorsun diyor. Efendim yanlış anladınız, ben sadece bir şey için bakmıştım diyor. Uçaktan iner inmez fabrikaya koşuyor. Fabrikaya koştuktan sonra neyi buluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Pirit var ya, pirit şu yapışkan. Aynısı diyor. Aa diyor, yani biz bunu niye düşünmedik? Saatlerce böyle uhuyla bilmem neyle uğraşıyoruz. Bundan daha kolay bir şey nasıl göremedik diyorlar. Ve dönüyor, pirit icat ediyor adamcağız. Uçaktaki kızın ruj sürmesiyle. Ne kadar enteresan. Yani ve oradan o kadar kolay bir ürün çıkıyor. Emin olun ki hepiniz her gün buna benzer bir şeyler buluyorsunuz. Fakat nasıl olsa biri bulmuştur diyoruz. Veyahut da aman boş ver diyoruz. Bırakıyoruz bir köşeye. Sakın bırakmayın kardeşlerim. Sonuna kadar devam ediyor olmamız lazım. Yani bakın o kardeşim onu vazgeçse olmayacak. Heyecanla gidiyor hem de. Büyük bir heyecanla.